Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Trabzonspor videolarında sınıfta kaldık. İzlenme oranı oldukça düşük ve bizim de isteğimiz var arkadaşlar. Artması gerekiyor. Artması için de beğeni yapmanız, kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Hemen her gün Trabzonspor'daki gelişmelere, hatta bir değil iki kere de yer verdiğim oluyor. Yani bana göre Trabzonspor Türk futbolunun ahengi, denge, Anadolu'nun isyanı ve hak ettiği yerde değil. Bu doğrultuda biz de elimizden geldiğince yer vermeye çalışıyoruz. Trabzonspor'u diri tutmaya çalışıyoruz. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Şunu belirteyim ki Karadeniz devinin gündeminde şu andan itibaren, hatta dünden itibaren artık transfer var arkadaşlar. Yeni sezon, yeni planlama. Çünkü bu sezon hayalini kurduğu ligde umduğunu bulamadı. Haliyle tadilat da gerekli. Hatta as başkan, başkan ve teknik heyet dahi yeni planlamalardan sürekli olarak söz ediyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü taraftarını diri tutmak istiyorlar. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Yaz başı yapılan transferler ve Trabzonspor'un zirveden ulaşmasından dolayı taraftarların da geri çekilmesiyle birlikte onları diri tutabilmek adına bu tür mesajlar vermeleri gerekiyor ve yapmaları da gerekiyor. Fakat burada önemli olan nedir? Doğru isimler üzerinde yeni bir kadro kuracaksınız ama doğru isimler üzerinde bir kadrolu kurmanız gerekiyor. Trabzonspor geçen sezon bunu yapamadı. Hatta 12 transfer yapmasına rağmen başaramadı. Tabii önündeki bu işler de kolay olmayacak. As Başkan'ın yaptığı açıklamada sezon biter bitmez isimlerimiz takır takır gelecek, kadroya dahil olacak. Evet, böyle gelişmeler var. Tabii herkesin hayali bu. Yani Trabzonspor dediğiniz zaman hali hazırdaki yıllardır söylemekten dilimizde tüy bitmişti. Sezon sonu itibariyle isimlerinizi hemen belirleyip kadronuza katmanız gerekiyor. Kamp programından sonra gelenler alışma uyuşma dönemi derken lig zaten kaçıyor. Bunu da yapmaması gerekiyor. Güçlü olması adına adımlarını hızlı bir şekilde atması gerekiyor. Söylesek de hani biraz da rakamsal boyutlarda aşağı iner diye pazarlıklarda uzun sürdüğünden dolayı Bordo Mavili ekip genelde sezon biter bitmez değil de sezon başlarken transferleri yetiştirmeye çalışıyor. Şimdi bonservisi elinde olan futbolculara ağırlık vereceğinden ama birkaçında bonservisi elinde olmayacağından bahsetmiştim. Tabii ki yeni sezon yeni umut demek. Taraftarların geri çekmesi, heyecanlandırması gerekiyor ve adımlarını da atmaya başladı. Evet, ilk etapta yerli isimlerin değerli olacağı yeni sezonda Bordo Mavili ekip Beşiktaş'ın iki futbolcusuyla görüşme kararı aldı. Bunu belirteyim ve diğer taraftan Beşiktaş'ta Trabzonspor'un ilgilendiği bir futbolcuyla ilgilenmeye başladı. Yani bugünkü videomuz Karagümrük maçı öncesi çekildiğinde belirteyim. Bu şekilde ilerliyor. Hemen başlayalım dilerseniz. Biliyorsunuz medyaya da düşmüştü. Ben biraz daha arkasını araştırdım.
Sadece bir değil iki Beşiktaşlı futbolcu Trabzon yoluna gelmek üzere. Gelmek üzere diyeyim, kesin dile de söylemeyeyim. Futbolcu her şeyden önce paraya bakar arkadaşlar. Formayı, armayı öper, koklar ama parayı veren de düdüğü çalar. Şimdi aralarında da sıkıntı var ki Beşiktaş videolarımızda defalarca dile getirmiştik. Trabzonspor'a yansıması oldu. Bakın nasıl oldu bu olay, nasıl gelişti anlatayım. Beşiktaş kaynaklarım da doğruladı. Siyah beyazlar iki yerli futbolcusuyla anlaşma sağlayamıyor. Çünkü aralarında rakamsal bazda uçurum var. Yani 1,5 milyon avro talep eden Cenk Tosun'a 800 bin yani Türk lirası üzerinden rakam teklif ediyorlar. Ve aynı şekilde onun istediği rakamın daha altında olan Salih Uçan da istediği rakamı Beşiktaş'ta bulamıyor ve aralarında sıkıntı büyüyor. Neden büyüyor? Çünkü %100'lük bir rakamsal farklılık var ve öncelikle Cenk Tosun'un menajerinin yaptığı açıklamada MLS'te transfer dönemi kapanmadı. Nisan ayına kadar devam ediyor. Oyuncusunun şu andan itibaren bir görüşme yapabileceğini ifade etmişti. Ama Trabzonspor'a kısmet nasıl oluyor, nasıl geliyor? Direkt oraya girelim. Trabzonspor biz bu rakamı vermeye razıyız dedi. Yani Cenk Tosun için 32 yaşındaki santrafor için ki gelecek sezonu biliyorsunuz Umut Bozok olmayacak. Onuachu'nun durumu belirsizliğini koruyor. Bir yabancı takviye yapmasına yapacak ama hani Enis Destan'dan da yeterli umduğunu bulamayan bir teknik heyet var. Ve teknik akıl bir ayda önemlidir arkadaşlar. Trabzon deyince, yani Türk futbolu deyince aslında herkesin bir aklı vardır. Futbol aklı vardır. Kimisi kafasında şekillendirir. Hani savunma ağırlıklı oynasa daha iyi olur, kontrataklar gibi veya ofansif anlamda daha güçlü, daha çok koşan bir Trabzonspor veya bir takımı görmek isterler. Oraya da orta sahası daha diri olan, kalabalık olan ki değişebilecek olan futbol aklında Trabzonspor'un teknik heyetinde futbol aklı var tabii ki ve son kararı onlar verecek. Yani takım başında onlar olduğundan dolayı kimsenin futbol aklı değil, onun futbol aklı daha önemli ve Abdullah Hoca da belli ki istediği sistemi takıma yerleştiremiyor. Biraz da kalitesizlikten kaynaklanıyor. Nedir? Siz ne kadar düşünürseniz düşünün, kalite önemli. Kaliteli ayakların olması önemli. Baktığınız zaman da Trabzonspor'da bu eksiklik var. Kulübe zenginliği deseniz hiç yok. Haliyle 10-12 transfer ki her sezon transfer şampiyonu olduğu gibi bu sezonda bu yolda ilerliyor ve buna artık son vermesi gerekiyor. Artı bir parantez açacağım. Pepe 3,5 milyon avro gibi bir maaş alıyor ve top topu 4 maçta ilk 11'de sahaya çıktı ve bunun sonrası da olmadı. Yani 3,5 milyon avroluk bir hamle futbolcusu olarak duruyor ki Trabzonspor için büyük bir lüks arkadaşlar. Oynatamadığı bir futbolcu. Hani Doğu Avrupa ülkelerinden böyle bir transfer yapmış olsaydı veya Avrupa'da daha farklı cümleler kurabilirdik. Neden? Onlar biraz daha disiplinli, biraz daha hani ne kadarı varsa vermeye çalışan futbolcular oluyorlar ama bu Afrikalılar çok gevşek olurlar. Yani her birinden umduğunuzu bulamayabilirsiniz ki Pepe'de de öyle oldu. Oyuncunun bundan sonra futbol hayatını sürdürme isteğinden ötürü ki önceki videolarımda da belirtmiştim. Topa girmiyor, çok hassas davranıyor, sakatlanırım endişesi var. Nasıl olsa Trabzon'daki ilk ve son sezonum gibi gibi düşünceler ki Afrikalı futbolculara 3,5 milyon avro gibi bir rakam eğer ki kafanızda vermek varsa çok çok düşünmeniz gerekiyor. Aynı şekilde bunu keşke vaktiyle Nwakaeme'ye verselerdi. Yani bir bakıyorsunuz ki takım şampiyonluğa getirmiş olan bir kanat oyuncusu, o da Afrikalı ama özverili oynayan bir futbolcu. Diğer taraftan bakıyorsunuz Pepe, evet, adından söz ettiren, yankı uyandıran ama sakatlandı, oynayamadı. Belki belkilerle beraber bizde tutar düşüncesiyle yapılan cömert transfer olmaması gerekiyordu. Umarım bu sefer ders alırlar. Şimdi gelelim Cenk Tosun'a. İşin doğrusu Trabzonspor Cenk Tosun'la görüşmek istedi. Yani teklifi onlar yaptı. Trabzonspor kanadı yaptı ve Cenk Tosun da bu olaya menajeriyle beraber cevap verdi. Görüşebiliriz dedi. Bu ne demek oluyor? Beşiktaş'ta köprüleri attı demek oluyor. Ama diğer taraftan hani Beşiktaş'a şu mesajı da vermek isteyebilir. Bakın Trabzon ilgileniyor. Veriyorsanız verin. Hani kalmak adına, vermiyorsanız gideceğim artık, bundan sonra yapacak bir şeyim yok diye. Ve görüşmeler başladı. Bunu belirteyim. Salih Uçan'la ilgili olarak Abdullah Avcı, hatırlıyorum, Beşiktaş'a gelmeden evvel oyuncuyu Alanyaspor'dan ısrarla istemişti. İkna edememişti. Beşiktaş'a gitmişti. Şimdi o da 30 trilyon gibi, eski parayla 30 trilyon gibi bir rakam istiyor ve bunu da Beşiktaş kanadı vermiyor ki bu rakamda vermesi gerekiyor. Demek ki Salih Uçan onlar için kıymetli bir futbolcu değil. Biçtikleri değer bu kadar ve oyuncu menajerini Trabzon'a gönderdi ve Trabzonspor'la görüşmelere başladılar. 30 yaşındaki bir isimden bahsediyorum. Performans anlamında yeterli gelir mi diye size sorsam, çünkü bu sezon 19 maça çıkmış, 1 gol 3 asistle oynadı. Şimdi istatistikler bunu söylüyor ama aslına bakarsanız 4 golü var. Bu 4 golü kupa maçları ve diğer maçlarla birlikte. Evet, Salih Uçan 30 yaşında Marmarisli bir futbolcu ve 32 yaşındaki Cenk Tosun yeni sezonda Trabzonspor forması giymeye hazırlanıyorlar. Ama diğer taraftan Trabzonspor'un ilgilendiği bir Marco Reus'ten bahsetmiştim sizlere. Borussia Dortmund'un futbolcusu. Onu da Beşiktaş'a teklif ettiler. Bunu belirteyim. Yani Marco Reus'un peşine Trabzonspor düşmemişti. İfade de etmiştim ama klas bir futbolcu. Zar atılabilir mi diye soracak olursanız 3 milyon avrolar gibi rakam istediği yönünde gelen bilgiler var. 3 milyon avroluk bir zar atılmaz arkadaşlar. Oyuncu hani bir öneri olduğunu ifade etmiştim. Şimdi Beşiktaş'a da önerildi. Böyle bir gelişme var. Sizlere aktarma ihtiyacı duydum. Ha bir de Berat Özdemir'den bahsedeceğim. Hocam performansından memnun değil. Aslına bakarsanız ben de memnun değilim. Ve ortaya koymuş olduğu performansla birlikte Gelecek sezon 1,5 milyon avro gibi bir rakam kazanacak. Nerede? Arabistan'da. Trabzonspor'da bu rakamı kendisine vermek istemiyor. Öyle bir gelişmeler var. Yani Berat Özdemir gidecek, Salih Uçan gelecek gibi duruyor önümüzde. Evet, genel hatlarıyla birlikte Bordo Mavili ekipteki çalışmaların 12 transferle sonuçlanacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.